İyi liderler işleri, harika liderler insanları ve daha iyi, daha doğru liderler ise insanlar arasındaki bağları yönetirler ve kontrol ederler. 15 liderin 8. alışkanlığı konuşacağımız şey insanları birbirine bağlamak üzerine kurulu. Siz hayatınızda ne kadar yapıyorsunuz bilmiyorum ama benim hayatta en çok keyif aldığım şeylerden birisi birbirine etkili bulunabilecek, bir ilham verebilecek insanları birbirine bağlayıp güzel işlerin ortaya çıkmasını sağlamak. Bu ortadaki insan olmak çok önemli bir kavram aslında. Siz böyle yaptıkça doğru düzgün ilişkiler kuruyorsunuz ve insanları aslında bir katkı sunmuş oluyorsunuz. Çünkü insanlara verdiğiniz katkı dolayısıyla onlarla arkadaşsınız ve bir çevreniz var. Ve bunun haricinde de bu ortadaki insan olmak size iş hayatında çok fazla şey katıyor. Arkadaşlıklardan <laughs> ziyade iş hayatında böyle bir insan olmak, işleri çözümüne kavuşturmak ve bu gibi doğru insanları birbirine linklemek yapabileceğiniz en güzel şeylerden. O yüzden her zaman insanlara bir fırsat var mı, biriyle tanıştırabilir miyim diye düşünün. Ki zaten sırf bunun için bir iş bile yapıldı. Venture capital tamamen doğru fırsatlarla, doğru kaynaklarla insanları bağlamak üzerine geçiyor. Bu sektördeki çok büyük bir açıklık ve siz bunu kendi çevrenize çözdüğünüzde zaten iş bitirici bir insan oluyorsunuz. O yüzden bunun farkında olun ve bunu hayata geçirin derim. Diğer alışkanlıkta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Keyifli günler diliyorum.